Evet, kazanım 45'e devam ediyoruz. Şimdi bir doktor 4 günde bir nöbet tutuyor. İlk nöbetini cuma günü tuttuğuna göre 14. nöbetini hangi gün tutar? Şimdi bir kere burada ilk nöbetini tutmuş. 14 eksi 1 13 nöbet kaldı. Doğru mu? 13 nöbet kaldı diyelim. Şimdi 4 günde bir nöbet tutuyor. 13 nöbetini her 4 günde bir nöbet tutuyorsa 13. nöbetini, kalan 13 nöbeti 13 çarpı 4 52 gün sonra tutar. Yani 14. nöbetini birinci nöbeti attıktan sonra 52 gün sonra tutacak. Çünkü birinci nöbeti tuttu o gün, onu attım. Kalan 13 nöbet. 14. nöbetini 13 nöbet geçtikten sonra 52 gün sonra. Ne yapıyoruz? Gün dediği için 52'yi 7'ye böleceğiz. Çünkü neden? İlk nöbetini cuma tutmuş. Her 7 günde bir cumaya denk gelecek. 7 kere 7 49, kalan 3 oldu. Şimdi bak 0 dediğim yani başlangıç günüm cuma. 1 dediğim cumartesi. Bir kalanını verseydi bir gün sonrası. 2 dediğim pazar 2 gün sonrası. 3 dediğim pazartesi. Benim kalanım 3 olduğu için cevabım ne olacak? E olacak. Pazartesi günü tutar. Devam ediyorum. Bir işçi 4 gün çalışıp bir gün tatil yapıyor. Yani aslında toplam 5 gün geçiyor. 5 günde bir tatil var. Doğru mu? Bu işçi ilk kez cuma günü tatil yaptığına göre. Şimdi birinci tatili yaptı, 12. tatili soruyor. Bir kere 12 birinci tatili yaptı, 11 tatil kaldı. Doğru mu? Her 5 günde bir tatilse 11 tatil için 11 çarpı 5 55 gün geçmesi lazım. Doğru mu? Yani 5. gün bak 5. gün tatilini yapıyor. O zaman 55. gün yine tatil yapacak. Çünkü her 5 günde 11 tatil toplamda 55. güne denk gelecek. 12. tatili yani 1 artı 11'den birini yaptık ya, 12. tatil 55. gün olacak. O zaman 55'i ne yapacağım? 7'ye böleceğim yine. 7 kere 7 49, kalan 6 oldu. Şimdi şöyle düşün bak. 0 dediğim başlangıç nedir? Başlangıç Cuma demiş. Cuma. Cuma'dan 6 gün sonrasına gideceğim. Zaten 7 gün gideceğim, tekrar başa dönmüş olacağım. Cuma'ya döneceğim. Burası ne olacak o zaman? 6 gün sonrası Perşembe oluyor aslında. Yani Cuma'dan 6 gün sonrası demek aslında Cuma'dan bir gün öncesi demek. Çünkü neden? Cuma'dan 7 gün gitsem Cuma'ya gideceğim. O yüzden 6 gün sonrası Perşembe olduğu için Perşembe günü olur. Cevabım B oldu. Geçtim 3. soruya. Şimdi burada ikili nöbet var bak. 5 günde bir nöbet tutan hemşire, 6 günde bir nöbet tutan hemşire. Birlikte ilk nöbetlerini pazartesi günü tuttuklarına göre birlikte 21. nöbetlerini hangi gün tutarlar? Şimdi bir kere 21 eksi 1 20 nöbetleri kaldı. Birinci nöbeti tuttular.
Yani 20 nöbet sonra 21. nöbetlerini tutacaklar. Şimdi birlikte. Biri 5 günde, biri 6 günde. Bunların en küçük ortak katını bulacağım. Ekok 5, 6, 30. Demek ki bunlar 30 günde bir, 30 günde bir birlikte nöbet tutuyor. Doğru mu? Şimdi demek ki 30 günde bir tutuyorsa 20 nöbet daha geçmesi lazım. 30 çarpı 20 600 gün sonra tekrar bir arada nöbet tutacaklar. Anlaşıldı mı? Yani 30 günde bir beraber nöbet tutuyorlar. 21. nöbetlerini, ilk nöbetlerini tutmuşlar pazartesi. 20 nöbet kaldı. 30 çarpı 20 600 gün sonra. Yine aynı şey 600'ü 7'ye böleceğim. 8 kere 7 56, elde var 4. 40'ta 7 5 kere 7 kere 5 35. Kalan ne oldu? 5 oldu. Şimdi o zaman şöyle yapacağım. Kalemin rengini değiştireyim. Kalanın 5 oldu ya. Şuraya düzgün yazayım. Şimdi 0 dediğim hangi gün? 0 dediğim pazartesi miymiş? Pazartesi başlamışlar 0. Bundan 5 gün gideceğim. İşte 1 salı nokta nokta. 5. gün cuma olur zaten. Hafta başı pazartesi, özür dilerim. Kalan 5 olduğu için 0 pazartesi ise 5 cumartesi olacak. 6 kalan olarak alıyorum. Birden başlamadım. 6 pazar olacak. Yani 5 gün sonrasını alacağım için cevabım ne oldu? Cumartesi oldu. A seçeneği oldu. Ve bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.